Evet, Cephe Gazetesi olarak bizler de e, darbe ilanından yaklaşık bir saat sonra dışarıda vatandaşların nabzını yoklamaya devam ediyoruz. Muhabir arkadaşlarımız da işlerinin başındalar. Eminiz onlardan da farklı görüntüler alacağız. Anladığımız kadarıyla Ödemiş, Ülkü Ocakları ve AK Partili e, gençler dışarıda. Hastane Caddesi'nde hatırı sayılır diyebileceğimiz e, bir kalabalık mevcut. Sokakların boş olmasına karşılık konvoya katılan bir köpek saldırısı olacak gibi geldi. Konvoya katılan hatırı sayılır e, sayıda araç olduğunu görüyoruz. Belki de Hastane Caddesi'ndeki Çınar'ın oradan Hükümet Meydanı'na kadar yaptığımız bu yürüyüşte e, yüz araba görmüşüzdür diye tahmin ediyorum. Elbette Cephe Gazetesi olarak demokrasiye yapılmış herhangi bir e, eyleme karşı halkımızın destekçisi olduğumuzu belirtiyoruz.
Ve ülkede bundan sonra hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını da buradan tahlil edebiliyoruz. İyi akşamlar. Cephe Gazetesi. Bir iki şey sormamda sakınca var mı?
Tabii buyurun.
Ee, bildiğiniz gibi yirmi iki otuz e, sularında e, bir hadise yaşandı.
Evet.
Bir darbe girişimi deniyor.
Evet.
E, T S K'nın resmi internet sitesindense bunun e, topyekün bir yönetime el koyma olduğu konu, e, konusunda görüşler bildirildi.
Evet.
E, sizin görüşleriniz nelerdir?
Ya bu zaten bir azınlık, e, bir junta girişimi olduğu söyleniyor bilindiği üzere. Hani e, açıkçası çok da başarılı bir girişim olacağını düşünmüyorum ben. Ortada zaten her şey. Halk sokakta. E, sonuç olarak ya her şey düzelecek yani. Demokrasi kazanacak.
Yarın güzel bir Türkiye'ye uyanabilecek miyiz yoksa bu kaos sizce devam edecek mi?
Düşüncem ya illaki bunun tabii sesleri hemen kesilmez. E, hemen her şey düzelecek diyemeyiz ama yani şu durum tabii
Yani darbe olmasa dahi, darbe başarılı olmasa dahi bunun ülkeye e, olumsuz bazı e, dönüşleri olacağını düşünüyorsunuz.
illaki illaki ama e, hiçbir şekilde e, hiçbir şey düzelmeyecek değil. Yani bu halk böyle olduğu sürece, demokrasiyi aradığı, istediği, sürdürme gayretinde olduğu sürece hiçbir şeyin bozulacağını düşünmüyorum ben.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar dileriz.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Evet, yürüyüşümüze devam ediyoruz. Hastane Caddesi'nin başlangıç noktasına kadar ulaşmış durumdayız. Öğretmen evine geçiyoruz ve yaklaşık yarım saattir e, araç konvoyları Hastane Caddesi'ni adeta işgal etmiş durumda. E, biz de kalabalığın toplandığı, e, toplandığını düşündüğümüz alana doğru ilerliyoruz. İnsanların ellerinde Türk bayrakları. E, gördüğüm kadarıyla her siyasi görüşten insan var ve her, siya-, her e, e, siyasi görüşten e, farklı insanların hukuksuz olarak nitelenen bu darbe girişimine karşı bir olmak için dışarıya canları pahasına junta yönetiminin sokağa çıkma yasağı ilan etmesine karşılık dışarı çıkmış durumdalar. Evet, karşımızda bir grup vatandaş. İyi akşamlar. Cephe Gazetesi. Görüntü almam mümkün mü acaba? He? Sadece görüşlerinizi almak istiyoruz e, mevcut durumla alakalı. Eğer müsaadeniz olursa görüntü alacağız. Peki, çok teşekkürler.
Evet, şu an e, Mezarbaşı mevkiindeyiz. Mezarbaşı mevkiinde trafiğin kısmi olarak e, tıkanmış olduğunu ve e, ağır bir şekilde aktığını söyleyebiliriz. Umuyoruz e, zor koşullarda çekmeye çalıştığımız bu videoda e, gürültüden ve teknik yetersizliklerden ötürü, biliyorsunuz biz bir gazeteyiz. E, röportajları ve buradaki ambiyansı size yeteri kadar yansıtabiliyoruzdur. Ödemiş darbeye karşı tek yumruk diyebiliriz. Ama yarın neler olacak? Bu girişimin kazananı kimler olacak? Bu elbette bir merak konusu. Genelkurmay Başkanımızın e, rehin alındığı yönünde bir açıklaması var Anadolu Ajansı'nın ve Türk tarihinde belki de ilk defa bir darbe girişiminde e, Sakarya ve İstanbul, şu an e, aldığımız bilgiler e, ışığında konuşuyorum. E, sivil vatandaşlara karşı ateş açılmış durumda ama Ödemiş sokaklarında polisler geziyor. Kolluk kuvvetlerin e, yetkisinin devam ettiğini söylemek yanlış olmaz. Mithat Paşa Caddesi'ne doğru ilerliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi Mithat Paşa Caddesi'nin e, bitimi olan Mezarbaşı'ndan e, otogara doğru uzanan caddede, yani AK Parti ilçe teşkilatının e, yer aldığı cadde e, trafiğe kapanmış durumda. Açıkçası bayrağını alan gelmiş. İyi akşamlar. Cephe Gazetesi. E, kısa bir söyleşi yapmamız mümkün mü?
Şimdi müm- mümkün de e, önce bir ses şey yap.
Tabii ki. Müsaadeniz olursa sesinizi de almam gerekiyor.
Sesini sonra bir konuşalım, sesini sonra.
Tabii donduruyorum.
Evet, e, Mithat Paşa Caddesi üzerinden İzmir yönüne e, gidişler de var. Tahmin ediyoruz ki postanenin oradaki çemberden e, geri dönüp e, buradan tekrar konvoya dahil oluyorlar. Biraz daha kalabalığa gitmeye çalışacağım. Kolluk kuvvetlerimiz yolun başını tutmuş durumda. Evet, Ödemiş'te herhangi bir askeri müdahale söz konusu değil. Vatandaş sokaklarda, kimi vatandaşlarımız evlerinde panik yaşıyorlar. Bu görüntüleri sadece bu yüzden paylaşmak istiyoruz. Vatandaşlarımız demokrasiye ve bayraklarına sahip çıkıyorlar. Elbette siyasi olarak siyasi yönetimler hatalar, yanlış kararlar alabilirler. Ama bunun karşılığı askeri müdahale, uçakların kalkması, helikopterlerin, Süper Kobra helikopterlerinin kalkıp Genelkurmay Başkanlığımızı kuşatacak ve e, aslında e, güvenlik zafiyetlerimizi bir şekilde e, dünyayla e, paylaşmak değildir e, bunun karşılığı. E, bunun karşılığı e, eğer ortada bir e, sıkıntı varsa e, en azından gazete olarak bizim duruşumuz demokrasiden yana. Dolayısıyla e, bununla alakalı olarak gereken sandıkta yapılmalıdır diye düşünüyoruz. Hiçbir şekilde hiçbir vatandaşımızın bu geceden yaralı, hayatını kaybetmiş, zarar görmüş, mali veya maddi herhangi bir kayba uğramış olarak sabaha uyanmasını istemiyoruz.
Evet. Ödemiş'te vatandaşlarımızı rahatlatacak ee, bir görüntü daha. Jandarma teşkilatımız da burada. Jandarma teşkilatımız da görevinin başında. Türk askeri Ödemiş'te. Türk askeri Ödemiş'te demokrasinin bozulmasına karşı duruyor.